Günaydın. <laughs> İğrenç bir gün. Sahilden gidelim. Günaydın. Bin yıl sonra gerçekten beni eskiden takip edenlerin bilebileceği bir mekan konumdayım. Sabah yürüyüşüne çıktım yine. <laughs> Komik mi? Ee, dedim ki vlog başlatayım. Önceki vlogum izlenmiş. Bir burnumu görün. Durumlar ne? Nasıl koruyorum? Neler yapıyorum? Bir şeyler bir şeyler birkaç gün benimle gelin dedim. Öyle. Şimdi sabah yedide kalkıp, pardon sen çıkma diye de böyle tutuyorum farkındaysan. Sabah yedide kalkıp yürüyüşe geliyorum. Her sabah koşu, yürüyüş, spor yapıyoruz. Ondan sonra ben eve gidip hazırlanıp işe gidiyorum falan filan. Böyle işte tempomu göreceksiniz zaten. Neler yaptım, neler yapacağımı falan. Birkaç gün benimle gelin. Güzel planlarım var bu hafta çünkü. Öpüldünüz şimdilik. Kapatamadım. Kahvemizi aldık. Çünkü inanılmaz iyi koktu var ya. Sonra ki o zaman alalım, babamın kartı bende. <laughs> Ha, akıyor. Buz yiyorum artık. Hello. Saçımın hali. Dişçi randevum vardı, gidemedim. Helal anne. Arkada yine bornozlarım var. Bir de şurada bornozlarım kuruyor. Gidemedim çünkü sabah önemli bir iş görüşmesi yapmam gerekti. Yani işim hakkında bir görüşme yapmam gerekti. Onu hallediyorum bir, bir buçuk saattir. Dişçi randevum o yüzden kaçtı. Başka zaman erteledim. Bıktım zaten dişçiden. Her gün dişçideyim anasını satayım. Neyse şimdi hazırlanıyorum. Güneş kremimi falan sürdüm. Sonra da işe geçeceğim. Ah, bir sene. Tam bir senedir iyileşmedi. Bir senedir. Annemin ahı tuttu. Annemden gizli yaptırmıştım. Annemden gizli yaptırdığım tek şey. Neyse böyle sizi güncellemek istedim. Bu hafta saçımı kestireceğim bu arada. İnşallah pazartesi günü randevu aldım. Çünkü bakın saman artık. Ama çok çok güzel boyu ya. İstemiyorum. Şu uçlarından azıcık alın diyeceğim. Bir tek o kötülükleri gitsin. Çok yıprak, yıprak, yıpranmış değilse eğer diye. Bir ton da ürün kullanıyorum oysa ki yanmasın, cart curt olmasın diye ama boyadan herhalde zarar gördüm. Neyse bu video uzun bir video olacağı için böyle boş konuşmaları kaldıramaz. Öpüldünüz. Artık hep kamera önünde olacağız. Size bugünkü kombinimi göstereyim ya. O kadar sıcak ki hava. Çok fazla uzaklaşmam gerekiyor. İşe geldim. Sabah görüşmem vardı. Ancak gelebildim. Anca bitti falan derken dişçi randevuna gidemedim. Söylemiştim zaten bunu galiba. Böyle. Beyzoş'umla şimdi. Birazcık dedikodu.
Bu kadar. Bye. Günaydın. Bugün de dünü tekrarlıyoruz. Farklı bir şey yok. Ne yaptın?
Şekerden kule yaptım.
Sen hiçbir şey yemiyor musun Şura?
Bana getirmediler.
Şarjdasınız şu an. Muhallebimi gösterecektim size. Hmm, canım annem yapmış. Aa bakın. Alerji olmuştum, ne biçim. Ay bu ne hal? Dermatoloğa göstereyim. Da alıp gidelim mi? Veya gidesim var bilmiyorum. Bu kız çıktı. Eve gideceğim. Biri var diye tam bunu çekemedim. Alışveriş yapacağım eve. Bak. Sonra eve geçeceğim. Nasıl parlıyorum güneş kreminde. Tombala'nın da indirim vardı Migros'ta. altı tane aldım, iş yerinde yiyorum diye. Tekrar yukarı çıkıp odama bırakacağım bunları. Eve kadar taşıyıp geri getirmeyeyim diye. Bir daha Beykoz'a yürütmeyeceğim bunu. Her geldiğimizde bir kahve sokuyor bana. Um, biraz koştuk da. Gittikçe daha fazla koşabiliyorum. Değil mi koç? <laughs> Öldüm yani. Şimdi eve gideceğiz. Zaten gün geri kalanında bendesiniz. Hello. Ben eve geldim. Duru'yla kahvaltımızı yaptık. Şimdi tekrar çıkacağım. Saç kesimi falan, kuaför işlerimiz var. Ne kadar gidecek saçımdan bilmiyorum. Çok istemiyorum ama şu uçlarını görüyor musunuz? Arkada Too Hot to, Too Hot to, Too Hot to Handle izliyorduk. Onu duyuyorsanız eğer. Neyse bu bayağı kötü oldu saçların uçları. O yüzden artık kestirmem gerekiyor. Uzatmak istiyorum ama şurada falan kestim, şu kadar gitse yeterli. Onun dışında kargom geldi. Size onları göstereceğim. Bakın. Bu iki oldu. Bioderma'dan çok alışveriş yaptığım için bana sürekli çanta yollayıp duruyorlar. Ama bu daha güzelmiş. Öteki böyle değildi. Seneye plaj çantam bu. Ve bakın minnak şey de yolladılar. Çünkü ben şey aldım. Yine her indirimde depoluyorum bunlardan. Çünkü çok kullanıyorum ben. Nemlendirici aldım. Bir de güneş kremi. Çünkü benimkisi az kalmıştı. Yaz kış kullandığım için yedekte dursun dedim. Onun dışında böyle yollamaları bana çok iyi oluyor. Çünkü beni bilen bilir, çantalarım hep şeydir. Valiz gibi. İçinde her şey vardır sürekli. O yüzden bunu böyle pıt içine atıyorum. Minikler kolay oluyor. Saçımı kestirince de görüşürüz sizinle. Şimdilik böyle. Bakalım nasıl olacak.
Üçüncü market. Zero olmalı burada. Yok. Bazı raflarda var, soğuk yok. Hiçbir yerde soğuk yok. Şeysiz bir şey yok. Soğuk. İstinye Park keyfi yaptık. Almamız gereken şeyler var. Bir de yemek yememiz gerekiyor. Böyle saçlarım nasıl ama çok iyi olmamış mı? Vlog çekmeyi yakalarım peki. Unutmuşum artık.
Şey mi peki İstinye bir günde yetmiş yedi bin lira harcamam o kızım mı? <laughs>
Bu yüzden yediklerimi falan çekmedim çünkü kimse bana hatırlatmadı. Yapacak bir şey yok, buraya resmini koyarım. Bu vlog biraz boş oldu. Bugün de ben de gelin bir şey yapacağımdan değil de koştuk biraz, o yüzden. Beterim şu an. Şöyle bayılacağım galiba. İşe gideceğim. Sonrası bilmiyorum, bir şey yapmam muhtemelen. Başım dönüyor şu an. Sıkıntı. Kombinimi çok beğendim. Size çekeyim. Bugün ne yapacağız bilmiyorum. Saçım da ıslak. Sonunda içimdekini giyebildim. Şu şarkı dinlemek beni çok üzüyor. Gerçekten bayılacağım. Biraz sizin için kendimi toplayayım. Çok yoruldum bugün her anlamda. Gözlerim artık patlayacak bilgisayara bakmaktan. Post paylaşım falan bir şeyler vardı işte, hepsini hallettim. Kampanya falan var. Onun şeyini çıkmam lazım, raporlamasını. Zor bir gün bugün, niye böyle oldu bilmiyorum. İnanılmaz çöküyorum yani. Tam bir saattir iki parça şeyi birleştirmeye çalışıyorum. Çalışıyoruz. Çok özlemişim. Vlog editlemeyi çok fazla. Günaydın. Ya bugün bilmiyorum, hiç iyi güzel. Böyle bir şey hissetmiyorum.
Bir terslik var bugün son birkaç günde ama yapacak bir şey yok. Bugün pasaport başvurusuna gidiyoruz. O yüzden bu vlogu burada bitireyim dedim ki bir hafta tamamen dolsun. Daha ben geçen hafta Perşembe mi başlamıştım? Şura benle. Ay, arkada geldi sandım. Onu bırakacağım ve pasaport başvurusuna gideceğim. Duru'nun beş sınavı var bugün. İnşallah düşmem diye diye gitti. Bakalım düşecek mi, ne yapacak? Onu da size güncellerim ben. Öyle de kapatırız vlogu. beş dakika sürmedi. Tipim. Bu fotoğrafını da geri elime verdi altına imza attırıp. Yani bir tane daha vesikalığım gitmemiş oldu. Kahvemi buzlu istemiştim. Sıcak kahve yaptılar. Sonra buzlu olacaktı, içine buz attı sağ olsun. Eridi tabi buzlar anında. Güne puanım bu yüzden bir tık düşük. Ben şimdi annemin yanına geçeceğim. Annem aradı. O da Duru'nun beş sınavına gittikleri için dışarıdalardı. Onların yanına geçerim. Yani annemin yanına gideyim, onunla oturayım. Kahvaltıyı orada ederim. Olmadı. Şu kahveyi bir içeyim de. Zaten kötü, çok mutsuzum yani. Buzlu kahve. Neyse, manzaram çok güzel. Ben yanlışlıkla manzarayı arka kamerada göstermeye çalışmışım da burada. Ya bir tık keyifsizim şu an çünkü ben buna para verdim ve boşa gidecek yüz liram. Yürürken içemiyorum ve kameram tersten şu an çok enteresan çekim oluyor. Abi otobüse binerken ben bunu götüremem tabii. Yani şu kapağı falan hiçbir şey de yok. Ben utandım için söyleyemedim de verebilir misiniz diye. <laughs> Öyle atacağım çöpe ve şimdi ne yapayım? Anneciğimin yanına geldim. Duru'yu bekliyoruz. Bakalım ne yapacak? Çok merak ediyorum. Böyle. Bir şey diyecek misin? Uykum var. Benim bugün yok. Buradan da duyuruyorum. Bugün içecekler konusunda bir sıkıntım var. yüz lira kahveye verip attıktan sonra o içime oturmamıştı bu kadar. Çünkü şuna altmış lira para verdim. altmış lira bir paket çay alır evde doksan kişilik. <laughs> Semaver yapar. Hadisenin ahı tuttu bence. Gloria Jeans'e geldiğimiz için. Neyse ama manzarası güzel. Kahvaltı edeceğim, sonra işime gideceğim. Bugün kahve paralarını çıkarmam lazım. Benim yolculuk maceralarım bitmiyor. Otobüse bindim. Annemler benim yolumun üstünden gelsin, ineyim diye. Annem dedim ki anne, İneceğim bir yer vardı önceden işimi halletmek için. Oradan geçiyorum. Anne geçiyor geçiyor, orada inersin. Oradan geçmedi. İlk defa ben doğru bilmişim. Dedim ki bu arkadan dolanıyor lan, bak oradan gitmiyor, emin misin? Evet evet geçiyor dedi ve ben bütün gittim yolun hepsini geri geldim. Tekrar gidiyorum şimdi. Bu kadar sıcak olması normal mi? Eriyeceğim. Sabah bu kadar değildi şu an. <sighs> Bayılacağım galiba. Saçım başım da mahvolmuş. Üstüme ne gelmiş be yaprak. İşe geldim. Saçım bakın, saçım başım düzelteyim. <laughs> Abi daha berbat bu arada aynada. Şuna kadar belli olmuyor. Kim yoldu beni yani, bu ne? Şimdi şarjdasınız abi. Cildim çok kötü. Şarjda olduğunuz için oradasınız. Bunu açıyorum.
Cildim berbat şu an. Gerçekten berbat yani cildim.
Ne konuşuyorsun canım?
Takipçilerimle.
Canlı mı yapıyorsun?
Hayır, vlog çekiyorum. Bunun içinde yağ var mı acaba bunun yağı? Bence yağı süzülmüştür. Çünkü varsa bozuşuruz. Yokmuş, evet. Değişik kokuyor da beyaz makarna. İçinde ton balığı az var bu arada. Yani ton balığı demişler. Neyse tadım testi yapacağım şimdi. Bunun için mutfağa gidemedim vallahi. İçeceğim de kalmadı.
Ceren bir tanesini dolaba koyayım mı?
Koy aşkım.
Bu çöp mü bunlar?
Saklama alanım da olmuş. Bu yüzden şey yapmak zorunda kaldım. Son silenlerimi sildim ve geri açtım sizi. Abi çok aşağıdasınız şu an. Neyse bunu tadayım bir tane de sonra gidin. Alınmıyor da çatalla dandik bir çatal koymuşlar. Hmm. Hmm, delicious. Güzelmiş tadı, yiyebilirsem eğer. Yenir yenir. Hmm, afiyet olsun. Yediğim en iyi ton balığıydı. Abartısız söylüyorum. Aa, yüzümü kapatacağım, konuşacağım. Bu ne yamulan her şeyden kötü oldu benim. Şey, ben birazcık cildimin o görüntüsüne sinirlenip makyaj yaptım da pek kapatabildim mi? Hayır. Çünkü kapatacak bir fondöten falan kullanmadım. Concealer'la yaptım. Bu ışık çok kötü bence o yüzden. Böyle. Bu yüzden akşam bir yere gitmem lazım. Dedi ki makyajım boşa gitmesin. Gelin alışverişe gidelim. Birazcık modum toparlasın. Yüzüm parlıyor. Herkes bana dedi ki nereye gidiyorsun? Çok fazla makyaj olduğu için. Kombin değişikliği yaptım bu arada. Altıma şifonumu giydim çünkü rahat olayım diye. Bu gereksiz bilgi size vermedim. Verdim. Niye verdim? Altına ne giydim zaten görmemiştiniz ki. Yol faturasına, kamerasına. Alışverişe gitmeyeceğim, vazgeçtim. Abi gram keyfim yok. Bu tam benlik. Bu tam benlik. Büyük ama var çünkü. Ama vereceğim buna galiba para. Ne kadar bu? İndirimde miydi? Vereceğim mi galiba para? Hmm. Hem popülerim hem kültürlüyüm.
Telefondan çizgi film izleyebilir
Yeniden merhaba. Artık telefonumu saklama alanı daha fazla dolmadan bu videoyu bitiriyorum. Çünkü bugün uyarı ver.
Ne kadar pis görünüyor. Ha ama pamuk koyuyorum bunun içine, pamuğun şeyleri. Tamam. Ee, kırçılları. Aslında pis değil. Şey. Bitireyim vlogu artık dedim. Makyajımı çıkaracağım şimdi. Bugün bitti. Yapacağım şeyler makyajımı çıkarmak. Hot Wheels var bir tane. Yukarıda, hatta onu göstereyim, durun bakayım. Audi. Oh. Kırık falan değil değil mi? Bozuşuruz yoksa. Ha dediği şu hatası var. Zaten benim bununla işim yok. Çıkartacağım. Güzel bir Hot Wheels yapalım. Yarın onu yollarım. Sonra bu videoyu editleyeyim Hot Wheels yaptıktan sonra. Sonra da yüklemeye koyarım. Yarın da bunu izlersiniz diye düşünüyorum. Böyle. Teşekkür ederim için. Ben inanılmaz özlemişim burayı. İnanılmaz. Video çekmeyi. Şeyi çok seviyorum. Video editledikten sonra bütün halini böyle izliyorum ve o hafta gözümün önünden. Yani mükemmel bir şey ya onu bırakmak ben. En sevdiğim şeylerden biri olduğu için devam edeceğim buraya artık. Kaçarınız yok. Ee, ben bir Louis Tomlinson konserine gideceğim. Bilen bilir. Gitmiştim geçen sene. Hey, hayatımın en iyi konseriydi. Bu küçük Ceren'in o hayali gerçekleşmiş benim için inanılmaz bir şey. O zaman bana söyleseniz, deseniz ki bu One Direction'dan birini göreceksin. Biri Harry gelecek, biri gelecek. Harry için hala saklama alanım yine doldu. Boş yapmaktan doluyor. Hemen konuşayım. Ay, Harry'e gidersem gerçekten herhalde Harry'nin yanında bilet falan alacağım. Ee, bütün şu ana kadar çalışmalarımı ona harcayabilirim. Bilmiyorum ama Louis geliyor. Yine sahne önü bilet aldım. Bir sene öncesinden. Önümüzdeki ayın altısında ona gideceğim. O zamana kadar telefonumu güzelce bir boşaltmam, temizlemem lazım ki size bir böyle beş saatlik bir vlog çekeyim <laughs> orada. Böyle. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım siz de beni özlemişsinizdir. Bir tek arkadaşlarıma muhtemelen video yine düşecek. Çünkü izlenmelerim hepten düşmüştür diye düşünüyorum. Zaten izlenme için değil de anı biriktirmek için yaptığım için burayı her zaman devam ettim şu ana kadar. Bir aksaklık yaşamıştık ufak. Onu da toparladık bakalım. Öptüm sizi. Teşekkür ederim için. Görüşmek üzere bir dahaki mükemmel vloglarımda.